Tabii bu şartlarda insanlar geçinmeye çalışıyorlar. Faturalarını ödemeye çalışıyorlar. Ama o faturalar öyle bir yükseldi ki insanlar feryat ediyor bir yandan da ödeyemiyoruz diye.
Faturam 100 lira geliyordu. Şu anda 160-170 lira geliyor.
Elektrik mi bu? Peki doğalgaz?
Evet, evet. Doğalgaz 600'ü buluyor. Yeni zamda daha görmedim. 800 gelir. Nerede yatıracağım ben? Milletle oyun oynuyorlar.
Yazlık evim vardı. 150 lira geliyordu. Şimdi bu ay 300 lira gelmiş. 14 Kasım'da gelmesi gereken fatura hala gelmediği için Ocak fiyatlarıyla fiyatlandırıyorlar. Şimdi itiraz ediyoruz. Buna da cevap vermiyorlar. Ne yapacağımızı şaşırdık.
Emekli işçi, memur, işsiz, dar gelirlinin gözü kiradan sonra en büyük gider kalemleri olan faturalarda. %127'ye varan elektrik, %25 doğalgaz zamları Ocak ayı içinde faturalara yansıyacak.
Milletvekili açıklıyor, diyor ki işte şu ay şu kadarın gazı kesildi, elektriği kesildi. Bu şimdi Şubat'ta, Mart'ta daha fazlalaşacak.
Zamlı tarife gelmedi. Eski tarifeden 325 lira öderken gizli bir zam geldi. 480 lira ödedim doğalgazı. Sorduğum zaman hayır zam diyor. Bu 480 Aralık ayında nasıl geldi? Yeni zam 1 Ocak'ta uygulanacak.
100 lira geliyordu, 200 oldu. Faturalar evde. Gelen su parası 48 milyon, bu ay 120 milyon. Bunun iyiliği nerede?
Köy yerinde ben 300 lira elektrik ödüyorum. Bir dolap çalışıyor, bir televizyon. Köy yerinde ne olacaktı?
Şimdiki yeni zamlar daha eklenmedi.
Daha eklenmedi.
Köylüyüm, çiftçilik yapıyorum. Tarımsal sulamada kullanılan elektrik, gübre, tarımsal ilaç, yani girdiler batırıyor bizi. Şu anda perişanık.
Çiftçi Halit Şahiner girdi maliyetlerine yenik düştüğü için köydeki evinden çıkmış, şehirdeki dairesine yerleşmiş. Ama bu kez de hane elektriği ve doğalgaz zamlarıyla çarpıldı.
2-3 kişi oturuyoruz aynı evde, zorlanarak ödüyoruz. Ben üşüyorum, yaşlıyım, ameliyat oldum. Hanım şu kombiyi biraz aç diyorum, dünyanın parası gelir diyor. Senin gözünde kombide diyor.
1000 liralık gaz aldım. Ön ödemede aldım diye seviniyorsun. Halbuki aldığından da kesiyor. Zamlı kesiyor. Yemeğe mi, elektriğe, doğalgaza mı para getirelim? Çocuğuna bir servis parası mı versin? Bizi yani batırdılar.
Milyonlarca kişi yeni yılla birlikte elektriğe, doğalgaza gelen zamların faturaya nasıl yansıyacağını kara kara düşünürken kartlı doğalgaz sayacı kullanan tüketiciler zamla tanıştı. 1 Ocak itibariyle kartlarına doğalgaz yükleyenlere zamlı tarife uygulanmaya başlandı.
Mesela geçen ay 100 metreküple ısınabiliyorsam bu sefer 120-130 metreküple ısınabiliyorum. Ben bunu fark ediyorum yani ne kadar gittiğini. İçinden direkt düşüyor ön ödemede yani. Milletin sırtına bine bine gerçekten bizi mahvettiler.
Kardeşim bakıyor tabii. Bakıyor, elbette bakacak. Nasıl geçiniliyor farkında mı bu insanlar ya? Bu kararları verenler, bu zamlar.